Şimdi yola aslında o dönemde çok daha kolay bir yol vardı. Ee, doksan üçte öyle bir albüm yapma fikri vardı ama e, pop piyasası patlamıştı. Hazır prestij müzik beni ele almışken aslında popüler şarkılar yapsaydım belki o dönemde çok daha kolay tanınabilirdim.
Hmm. Belki daha fazla tiraj yapacak.
Belki daha fazla tiraj yapacaktı. Çünkü o dönemde gerçekten İstanbul'da, Ortaköy'de, Levent'te, barlarda, çalıştığım barlarda çok büyük bir müşteri potansiyeli yakalamıştım. O müşteri potansiyelinin üzerine belki bir albüm çok iyi giderdi, pop albüm. Ama hmm. hiç bunu düşünmedim. Tam anlamıyla yaşadığım şeyi yap- yapmak istedim. Biliyorsunuz ya, yaşadığınızı yazacaksınız ya da yaş- yazdığınızı yaşayacaksınız.
Yaşayacaksınız. İkisinden biri olacak.
Ben de evet, o rock müzik bana çok uygundu. Bir kere Anadolu türkülerini çok seven bir insanım. Anadolu kültürünü çok seven bir insanım. E bu türküleri neden bir albümde toplamayalım? Hatta bir albümde iki tane türkü söyleyelim. Bunun yanında ülkenin ya da dünyanın o dönemlerde siyasi kargaşası e, şöyleydi. Bir yandan e, Küveyt'e girilmiş, Saddam Küveyt'e girmiş o dönemde. Onun üzerine bir şarkı yapmışım. E, dünya savaşlar içerisinde. O dönemde Bosna'da çok büyük bir kıyım var.
Evet.
Ya Bosna'daki kıyımı anlatmam gerekiyordu.
Yani doksan doksan üç.
O dönemlerde hala sürüyordu. O kıyımı nasıl anlatabilirdim? İşte böyle bir albüm yaparak hem şarkılarımı söyleyeceğim, hem Anadolu türküleri söyleyeceğim, hem kıyımı anlatacağım. Aslında e, rock müzik burada ortaya çıkıyor. Rock müzik davulun daha sert çalması ya da benim o dönemde saçlarım uzundu, uzun saçlı olmam falan değildi. O bir görüntüydü sadece. Hmm. Rock müzik aslında oradaki protestlikte yatıyordu.
Yani özü protest bir tür müzik.
Kesinlikle. Evet, protest müzik.
Peki e, Adanalısın.
Adana, evet.
Adana. E, klasik bir soru ama ailede var mı müzik, bu işlerle uğraşan bireyler? Bu şu bakımdan önemli. Yani bir geleneği miras alıp onu devam ettirmek anlamında.
Vallahi geleneği miras aldığımız doğru ama hiç profesyonel, hatta amatör dalda bile çalışmadılar. Örneğin rahmetli babam ve annem, annem rahmetli değil. Rahmetli babam çok güzel e, oyun oynardı. Bir Kırıkhan oynardı.
Hmm.
Çok güzeldi. Biz ona kısaca Mesut demezdik de Moritos derdik. Annem Sabriye, o da ona da Sabrina derdik. Onun çok güzel sesi vardır. Annemin çok güzel sesi vardır. Bize ara sıra türküler falan söyler. E, amatör ya da profesyonel değillerdi ama galiba biz devraldık onlardan.
Evet. Zaten Toroslara yaslanan bir kültür o. Yani Adana'ya da sirayet eden bir kültür.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Ee, gençliğindeki, hala gençsin ama yani ilk gençliğindeki diyelim ya da çocukluğunu da buna ekleyerek yönelişlerin neydi? Neyi amaçlıyordun? Müzik dışında. Yani nasıl bir birey, nasıl bir Haluk Levent o zamanlardan bir ipucu veriyordu diyelim.
Şimdi e, tabii ilk önce müziği daha geniş kitlelere dinletmeden önce e, daha geriye gidiyorum. Tahmin ediyorum ki kuzenim Zeki Ötünç E, çok bilgili, çok entelektüel bir insandı. E, bizler o dönemlerde Adana'nın kültüründen, taşından toprağından olsa gerek arabesk müzik çok daha yatkındır. E, bütün aile, çevre, herkes arabesk müzik dinliyor. İşte o dönemde Ferdi Tayfurlar, Orhan, e, Müslüm Gürses, Orhan Gencebay'ı biraz dışında tutuyorum. E, öyle bir kültürle yoğrulmuşsunuz. Birden karşınıza hayran olduğunuz bir insan çıkıyor. İşte benim o hayranlığım Zeki Ötünç dediğim kuzenimeydi. Evet. Ondan sonra onun dinlediği müziklere eğilim oldu. Ne dinliyordu bu adam? Bu adam Ruhi Su dinliyordu. Ne diyordu, dinliyordu bu insan? Bu insan Anadolu türkülerini dinliyordu. Aynı zamanda Beatles dinliyordu. İşte Beatles, Ruhi Su, işte Mazhar Fuat, Livaneli, bunlar böyle yan yana geldi ve ben ondan etkilenmeye başladım. Ondan sonra da Haluk Levent'in müzik zevki, üniversitede de, gittiğim yerlerde de müzik zevki ortaya çıkmaya başladı. Yaşıtlarımdan ya da akranlarımdan farklı olduğum kesin. Ne dinlerlerse dinlesinler farklı olduğum kesindi.
Ama o harman e, galiba Haluk Levent'in çizgisini belirlemiş.
O, o belirledi.
İşte bir tarafta Beatles, bir tarafta Ruhi Su, bir tarafta Anadolu türküleri.
Kesinlikle, kesinlikle yani tam anlamıyla Anadolu'ya bağlı değildim. Ama aynı zamanda Anadolu kökenli bir müzik yapmayı da istiyordum. Ee, ve evrensel olmayı istiyordum. Bu bir nevi Haluk Levent'in <coughs> ileride yapacağı müziğin, ileride yapa- ileride söyleyeceği şarkıların aslında bir e, ne bileyim küçük bir şeklini oluşturuyordu diyebiliriz.
Anadolu deyince ne anlıyorsun? Yani Haluk Levent Anadolu dediğinde biz neyi anlamamız gerekiyor?
Öyle bir miras ki bu. Bizler yüzyıllardır ezilmişiz. Anadolu halkı <clears throat> Selçuklu döneminden sonra Osmanlı dönemi başladığı dönemlerden itibaren tam olarak kimliğini oluşturamadı. Hep bir baskıcı rejimlerin karşısında oldu. Anadolu halkı Anadolu türkülerini o yüzyıllarda bağıra çağıra söyleyemedi. Çünkü maalesef otoriter rejimler onlara hep bir engel koydu. Hiçbir, tabii Osmanlı dönemini kötülemiyorum. Osmanlı döneminin yaptığı işleri, o dönemdeki padişahlar falan kötülemiyorum. Ama hiçbir padişahın bir Ege türküsü gibi ya da bir Anadolu türküsünü e, söylediğini, söylediğine tanık olabilir miyiz? Olamayız. Hiçbir padişah hazretlerinin Anadolu kökeninden bir halkın giysileriyle gi- giyindiğine ya da buram buram ne bileyim bir Karadeniz, buram buram bir İç Anadolu, buram buram bir ne bileyim e, Rumeli koktuğuna tanık olabilir miyiz? Olamayız. Çünkü saray kendi etrafında bir kültür oluşturmuştu. İşte Anadolu türküleri Karacaoğlanlarla, Köroğlularla, hatta bunlara karşıtlık vardı. Neydi? Baki, Nedimi, Fuzuli. Ha bunlar kötü müydü? Değildi. Ama bir karşıtlıktı. Ve bu karşıtlık,
Aslında doğal bir imparatorluk yapısı var.
evet.
Ve işte halkın da gündelik dertleri var. Anadolu zaten bir kavimler beşiği. Dolayısıyla yaşamanın kolay olmadığı bir bölge.
Ya bu zorluklar içerisinde yani Türkçe türküler söyleniyordu o dönemlerde.
Ee, zorluk tabii.
Ama Osmanlı Sarayı'na Türkçe türkünün girmesinin imkanı yoktu zaten. Anadolu'nun bu ezilmişliği ben de Anadolu'luğumda belki de bir başkaldırı niteliğine dönüştü. Yani ben az önce Nejat Uygur sahnesinden gelirken, Nejat Uygur'a saygı gecesinden gelirken <clears throat> çıktım, bu kıyafetimi giydim. Çok uzun zamandır giymiyordum. Bunu giydim ve bir Anadolu türküsü söyledim. İzmir'in kavaklarını söyledim orada. Çok mutlu olarak söyledim.